Jean Onana Fransa'ya geri dönecek. Chamberlain İngiltere'de kendisine kulüp arıyor. Musrati'ye El Fatih teklifte bulunmuş satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde. Fakat Beşiktaş bu oyuncuyu ucuza bırakmaya niyetli değil. Bir müddet daha Musrati takımda kalacak gibi görünüyor. Solskjaer takımın başına geldi ve Athletic Bilbao karşısında da çarpıcı bir futbolla İspanyol ekibi hezimete uğratıldı. Artık bundan sonra takımın havaya gireceğini umut ediyoruz, bekliyoruz. Tabi bu bağlamda ara transferler de takıma katılacak. Bunun olması için de tabi yabancı kontenjanında yer açılması gerekiyor. Son günlerde gündeme düşen transfer dedikoduları neler? Hangi isimler Beşiktaş'la anılıyor? Bunlara göz atma zamanı geldi. Evet, Solskjaer'in biliyorsunuz Manchester United'la ilişkileri gayet sıcak, iyi ve Manchester United'da düşünülmeyen oyuncuları şu anda mercek altına almış bulunmakta. Bu oyunculardan bir tanesinin Casemiro olduğu söyleniyor ve Solskjaer bu oyuncuyu kadrosunda görmek istiyor. Haberin detaylarında neler var neler yok, sonrasında ise gündemdeki diğer transfer dedikoduları neler Beşiktaş'la alakalı, bunları da paylaşacağız. Kara Kartal, başlıyoruz. Norveçli teknik adam agresif bir savunma ve hücum pres yapan bir takım istiyor ve bu doğrultuda Beşiktaş yönetimi ara transfer ve gelecek sezonun kadrosu için harekete geçti. İlk etapta alarm veren mevkiler için çalışma yapılıyor ve öncelik ön libero ve sol bek. Solskjaer Manchester United'daki etkisi biliniyor. Bundan dolayı tecrübeli isim Casemiro'yu transfer etmek için İngiliz ekibinin yöneticileriyle görüştüğü söyleniyor. Casemiro'nun asıl yeri ön libero, stoper ve orta sahada da oynayabiliyor. Porto ve Real Madrid gibi önemli takımlarda oynadıktan sonra tam 70 milyon euro bonservis bedeliyle 2022'de Manchester United'a transfer olmuştu. Bir dönem Brezilya milli takım formasını da giymişti 32 yaşındaki yıldız oyuncu. Sağ ayaklı olmasına rağmen iki ayağını da etkili kullanabiliyor. Şu anda güncel piyasa değeri 12 milyon euro ve Beşiktaş'ın bu transferdeki hedefi oyuncuyu öncelikle kiralamak. Sonrasında ise oyuncunun göstereceği performansa göre bonservisi alınacak. Casemiro geldiği takdirde Beşiktaş'ta güzel işler yapar mutlaka. Ve forvet takviyesi yapacak Kara Kartal. Bu bağlamda Solskjaer'in vatandaşı Bard Finne gündeme gelen futbolculardan bir tanesi. Sağlam futbolcu, iyi goller atıyor. Birazdan izleyeceksiniz. Bakalım haberin detaylarında neler var neler yok. NRK Sport'un haberine göre Beşiktaş, Norveç'in Brann takımının forveti Bard Finne ile yakından ilgileniyor. 29 yaşındaki santrafor Finne için şimdiden ilk teklifi yapmaya hazırlanıyor siyah beyazlı yönetim. Bunun dışında Bodo'nun yıldızı Jans Peter Hauge'ye de kanca takıldı. Fakat 25 yaşındaki sol kanat oyuncusuna Frankfurt talip olmuş. Bundan dolayı bu işin bitirilmesi biraz zor görünüyor. Haberin devamında Norveçli çalıştırıcının bu iki isimden birinin, ki muhtemelen bu Bard Finne olacak, bu ismi yönetime bildiği yazılmış. Norveçli futbolcu kanat oyuncusu olarak bilinse de aynı zamanda santrafor görevini de üstlenebiliyor. Hızı, çevikliği ve de rakip savunmalar karşısında etkili oyunu en güçlü yönlerinden. Ayrıca Finne dribling yeteneğiyle topu ayağında tutarak rakipleri geçme başarısı ve savunma arkasına yaptığı koşularla da dikkat çekiyor.
Solskjaer Serdal Adalı'yla 2.5 saat transfer görüşmesi yaptı. En az 3 futbolcu transfer edilecek kadroya. İşte şu anda gündemde olan mevkilerden bir tanesi sol bek. Bu bağlamda Young Boys'un 21 yaşındaki genç futbolcusu Hadyam şu anda gündemde. Söylenenlere göre bu futbolcu özelinde pazarlıklar başladı. Sol bek bölgesinde Arthur Masuaku istenilen performansı gösteremedi ve taraftar tarafından ıslıklanması tarafları yol ayrımına getirdi. Yeni sol bek arayışına girdi Beşiktaş ve Young Boys forması giyen Jaouen Hadjam'ı radarına aldığı söyleniyor. Beşiktaş'ta yönetim 21 yaşındaki oyuncu için İsviçre ekibinin temsilcileriyle görüşmeye başladığı aktarılıyor. Kariyerinde şu ana kadar 114 maça çıktı genç oyuncu. Bu maçlarda 2 gol 2 asistlik performans sergiledi. Beşiktaş önümüzdeki günlerde ağırlıklı olarak gelecekte değer kazanabilecek ve çok iyi paralara satabileceği futbolcuları kadroya katacak. Bu bağlamda zaten scout ekibi olsun, menajerler olsun, teknik direktör olsun bazı isimleri yönetimle paylaşıyor. Bu bağlamda gündeme gelen isimlerden bir tanesi de Viborg'un sol bek oyuncusu Serginho. Danimarka ekibi Viborg'un Yeşilburun Adalı sol kanadı bir süredir listelerde yer alıyordu. Solskjaer'in göreve başlamasıyla birlikte hamlelere geçildi. 23 yaşındaki futbolcu için kulübüyle ilk temas kuruldu. Portekizli doğumlu bu oyuncu hem ülkesinin hem de Alman kulüpleri kendisini yakından takip ediyor. Viborg oyuncuyu satmaya sıcak, 7 milyon euroluk bir beklentisi var kulübün. Beşiktaş'ta da sıkı pazarlıklar söz konusu. Futbolcunun da Kara Kartal'a sıcak bakmasıyla birlikte görüşmelerin hızlandığı aktarılıyor. Serginho 15 yaşında tanıştığı Benfica ile 2021 yılının başına kadar birlikteydi. Bununla birlikte Portekiz devinin 23 yaş altı takımıyla birlikte maçlara çıkmıştı. Kendisinden yaşça büyük oyuncularla oynayarak gelişimini sağladı. Bakalım kariyerindeki yeni durağı önümüzdeki günlerde Beşiktaş olacak mı? Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Beşiktaş'ın transfer gündemiyle alakalı yurt içinden olduğu kadar yurt dışından da haberler var. Soy Futbol'un haberine göre Beşiktaş Fulham'ın gol makinesi leblebi gibi goller atıyor. Gerçekten de güzel golleri var. Biraz sonra izleyeceksiniz zaten. Evet, Fulham'ın gol makinesi Raul Jimenez'i gündemine aldığı söyleniyor. Evet, Solskjaer bu oyuncuyu kadrosunda görmeyi çok istiyor. Bakalım bu transfer dedikodusunun detaylarında neler var neler yok. Soy Futbol'da neler yazılmış neler çizilmiş. İngiltere Premier Lig'de Fulham forması giyen Raul Jimenez ve kendisi hakkında flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Soy Futbol'da yer alan bir haber bu. Beşiktaş'ın Meksikalı oyuncuyu kadrosuna katmayı planladığı aktarılıyor. Immobile'ye yardımcı olacak santraforu transfer etmek istiyor Beşiktaş ve bu transferle birlikte gol yollarındaki sıkıntısına da son vermek istiyor. Siyah beyazlar Meksikalı süperstar için İngiliz ekibiyle ilk teması kurdu. Fulham'da bu sezon toplamda 24 maç süre aldı Jimenez. Bu maçlarda 10 gol 2 asist ürettiğini sözlerimize eklemiş olalım. Yine aynı haberde yer alan başka gelişmeler de söz konusu. Son yıllarda hem Premier Lig'de hem de Meksika milli takımındaki performansıyla dünya futbolunun gelişim gösteren golcülerinden biri oldu Meksikalı yıldız. Şu sıralar evet eski performansından biraz uzak, formunu tekrar kazanmak ve yeni bir meydan okumak için Beşiktaş'ta oynamaya sıcak bakıyor.
Ve Beşiktaş'ın transfer gündemiyle alakalı çıkan son dedikoduları sizlerle paylaştık. Önümüzdeki günlerde farklı farklı isimler yine gündeme gelecektir. Beşiktaş'ın tabi transfer yapabilmesi için yabancı kontenjanında da yer açılması gerekiyor. Ağırlıklı olarak gelecekte iyi paralara satabileceği, değer kazanabilecek genç futbolcuları kadroya katmanın hesabı içerisinde Beşiktaş yönetimi mantıklı. Önümüzdeki yıllarında tabii şampiyon kadrosu şimdiden oluşturuluyor Solskjaer yönetiminde. Athletic Bilbao karşısında da sağlam bir başlangıç yapıldı. Bundan sonra takımın havaya gireceğini bekliyoruz. Kara Kartal YouTube kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı baş tacısınız. Çok teşekkür ediyoruz. Abone olmayan izleyicilerimizden biriyseniz sizin de desteğinizi bekliyoruz. Çünkü bu şekilde sizler bizlere abone oldukça, videolarımıza like attıkça bizler de bu tarz videolarımızı daha fazla siyah beyazlı renklere gönül vermiş dostlarımıza, Beşiktaş taraftarlarına ulaştırma, izletme şansına sahip oluyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey Beşiktaş için güzel olsun. Kalın sağlıcakla.